Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, iki bin on altı yılında e, Gazipaşa Mahallesi'ndeki bu Yunus Emre Camii deprem kriterlerine, depreme dayanıksızlığı nedeniyle tamamen yıkıldı. Onun yerine e, büyük bir çoğunluğu, e, yani inşaatın büyük bir maliyeti e, vatandaşlar tarafından karşılanan bu yeni Yunus Emre Camisi yapıldı. Bugün bir Eylül Cuma, e, bugün bu caminin açılışı yapıldı. Açılışa ilçe kaymakamı Sayın Ali Edip Budan, Belediye Başkanı Adil Kırgöz, İzmir İl Müftü Yardımcısı, ilçe müftüsü ve kalabalık bir halk topluluğu katıldı. Açılıştan önce kurban kesildi, duaları yapıldı ve daha sonra ilçe kaymakamı Ali Edip Budan beraberinde belediye başkanı ile beraber kurdeleyi kestiler. Ancak bu caminin alt katında dört altı yaş grubu çocuklar için bir e, Kur'an kursu var. Beraberinde oyun salonları var. E, bu gördüğümüz alanda ibadethaneye açılmış e, çok güzel, e, görkemli bir cami. Bütün Müslüman alemine hayırlı olsun.
Böyle çıkıp oradan hemen geçebiliyorsun. Efendim? Ben şu anda caminin önündeyim. Geldim. Yunus Emre'deyim.
Kaçtım aşağı. Geçen ben gelirim sonra bir daha.
Rahmanirrahim. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene, fil ahireti hasene ve qina azabennar. İlahi ya Rabbi, senin rızanı kazanma gayesiyle yapılan Kur'an kursunu ve camiyi yaptıranların geçmişlerine rahmet eyle.
Amin.
Hayatta olanlara sağlık ve afiyet ihsan eyle.
Amin.
Huzur ve muhabbet ihsan eyle.
Amin.
Burada okuyacak yavrularımızın vatanına, milletine, dinine, devletine bağlı hayırlı evlatlar olmasını nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Cemaatimizin bol olmasını, buradan almış olduğu güzellikleri hayata yaşayarak, hayata taşıyarak barış, huzur ve esenlik içerisinde yaşamasını nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dua etmiş olduğu bütün hayırları senden istiyoruz, ikram eyle. Hangi şerlerden sığındıysa bizler de sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Uzaktan yakından teşrif edenlerin geçmişlerine rahmet, hanelerine huzur ve saadet, vücutlarına sağlık ve afiyet ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Lillahi Teala Fatiha.
Ee, yapımı tamamlanan camimize açılmak için buraya toplanmış bulunmaktayız. Tabii e, evveliyatı altı yedi sene öncesine kadar uzanmakta bu camimizin. Öncesinde burada bir camimiz vardı. Fakat inşaat koşulları, mevsim koşulları ve e, yapı niteliğine bakıldığında çok sağlam olmadığı ortaya çıkılınca yıkılması gerekti. Tabii yıkıldıktan sonra da yine hayırseverlerimizin katkısıyla, müftülüğümüzün koordinesinde, Cami Yaptırma Derneğimizin çalışmalarıyla yeni bir camiye başlanmıştı. Evet, bitirmek de bu sene hep hepimize nasip oldu. Bugün bu açılışını yapmaktayız. Bu camimiz, Yunus Emre Camimiz, bu mahallemize ve Dikilimize İbadet etmek için gelen vatandaşlarımıza hizmet etmekle birlikte alt katında da aynı zamanda Yaşar amcamızın büyük katkıları, emekleri ve maddi katkılarıyla tabii birçok hayırseverimiz var ama Yaşar amcanın özellikle katkısı bizi çok rahatlattı ve bu binanın artık bitmesine çok büyük katkı sağladı. dört altı yaş Kur'an kursumuzun da yapımında emeği olmasından dolayı Yaşar amcamızın ismini vererek bu camimizi dört altı yaş Kur'an kursu ve iki tane de din görevlisi lojmanıyla birlikte bugün sizlerin de katılımıyla açılışını yapmaktayız. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Maddi manevi katkı sağlayan herkesin katkılarını, hayırlarını Allah kabul etsin. İnşallah ilçemizde tüm hizmetlerde, tüm kamu hizmetlerinde, vatandaşlarımızın ihtiyacı olan tüm yatırımlarda bu birlik ve beraberliği sergileyerek Dikilimizi çok daha güzel noktalara hep beraber getiririz inşallah. Bu camimizin açılışı da buna vesile olması temennisiyle ben emeği geçen, maddi ve manevi katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah kabul etsin inşallah. Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Vekilimiz olarak keseyim mi?
Kes.
Keseyim mi?
Kes.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.
Kurbanlarımızı vekilimiz olarak keseyim mi?
Kes, Allah kabul etsin.
Keseyim mi? Keseyim mi?
Kes. Allah kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Allah hayırlı etsin inşallah.
İnşallah.
Evet.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Burada da oyun odası var. Çocuklar da orada ders bir şey olmaz. Oyun odası. Burada da evet. Burası da mutfağı. İşte şey, lavaboları.
Çocukların güzel Eğitimin verildiği bir eğitim yuvası burası. Aynı zamanda milli eğitimin müfredatı uygulanıyor.
Hı hı.
Bunun ekstra ilaveten de din eğitimi veriyor çocuklara.
Evet.
Milli manevi değerleri öğreniyorlar burada. Ee, inşallah.
Kur'an-ı Kerim öğretiyoruz, dualarını öğretiyoruz değil mi?
Kur'an-ı Kerim öğreniyor, duaları öğreniyorlar.
Namaz surelerini vesaire
Evet, aynı zamanda milli eğitim müfredatı uygulanıyor.
uygulanıyor. Cemaatsiz ve duasız bırakmasın. Eğer cemaati yoksa, Allah katında kabul olunan dualar yoksa beton yığınından bir farkı yok buraların. Dolayısıyla sadece cumalara ve bugüne mahsus değil, aslında beş vakit ezanla birlikte buraları hep doldurmamız gerekiyor. Bu hem bizim bu dünyamıza hem de inançlı her insan gibi ahiret ve sonraki hayatımız için olmazsa olmazlarımızdır. İnşallah bu ibadet ve taatlerimize de tüm Müslüman kardeşlerimiz daha hassas, daha dikkatli olurlar. Ben bu vesileyle bu camide emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun.
Abi biraz geri alabilir miyim? Buyurun.
Evet.
Hocam Faruk Bey, Eser amca buyurun.
Buyurun. Buyurun. Buyurun. Burada ayakkabımızı çıkarıyoruz. Buyurun.
Var mı? Makas var mı? Var.
Hadi hocam. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet. Evet. Hadi Allah eylesin. Hocamız sohbet yapacak. Ha. Hadi o zaman buyurun hocam. Artık dünya kelamını bırakalım. Ee, sana çalıştığım zaman
Huzuruna varıp cennette sonsuza kadar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le kalan bahtiyar kullarının zümresine dahil eylesin. Bugün çok mutlu bir buluşmayla iki bayramı bir arada yaşıyoruz elhamdülillah. Hem Cuma bayramımız var hem de yerle bir olan caminin yeniden ihya edilmesi ve inşa edilmesinin vermiş olduğu bir bayram mutluluğu var. İnsanın ilk başlangıcı, insan neslinin varlığının başlangıcı, anne babanın sularının birleşmesi neticesinde katışık bir sudan meydana geldi. Ve biz dünyayı kendi, bizi dünyaya getiren annemiz başkasından öğrendi. O zaman bizim varlığımız anne babamızın olağanüstü şaheser imalatları değildir. İnna halaknal insâne min nutfetin emşâc eylem yaparız. O zaman bunların tamamından dolayı da mesul olduğumu bilerek ona göre Hareket edersen Allah-u Teala'nın yaratılış amacına uygun hareket etmiş olur. İnne hedeynahu sebil, biz insana hayatta gidebilecekleri yolları gösterdik alternatif bir şekilde.